Pas olarak atıyorum. Başka pazarlıklar, başka duygusal sebepler ve az evvel bahsettiğiniz eğitim meselesi. Afganistan'dan eğitime gelenler, aileleri hepsi, yani eğitime gelenler burada kaldılar demiştiniz dolayısıyla.
Şimdi ben oraya geçmeden bir de göç parantezi açacağım izin verirseniz.
Tabii tabii. Lütfen. Lütfen.
Ama biraz evvel değindiğim işte günü kurtarıyoruz. Bir, bir stratejimiz yokun tipik bir örneğini söyleyeceğim size. General Dostum nerede? Dostum diye bir adam vardı ya.
Tabii. Mareşal Dostum şeyi değil mi?
Ya bir de Mareşal değil mi? Hep bu kartla oynadı Türkiye bu coğrafyayı.
Doğru.
Nerede kart? Kart yok. Yedeği var mı? Yok. Öngörü var mı? Yok. Bu adam kaçarsa bir gün ne olacak diyen var mı? Yok. Kaçtı. Orada durayım.
Doğru.
Geleyim şeye. Göç kısmına.
Hı hı.
Şimdi bu göç edenlerin bir kısmı tabii işte bu genç geliyorlar, asker mi bunlar vesairenin ötesinde dünyada bugün en çok para getiren üç iş var. Silah kaçakçılığı, esrar kaçakçılığı, insan kaçakçılığı. Size anekdot gibi gelecek. Bu gelenler arasında insan kaçakçılığı da var. Yani bu bitmez bir şey. Narkotik de böyle, silah da böyle. Size anekdot gibi gelecek. Ben Saraybosna'da büyükelçiyim. iki bin yılında e, Bosna Hersek'te kaybolan Türk sayısı on bin kişi.
Yıl iki bin.
Yıl iki bin, kaybolan diyorum tırnak içinde on bin kişi kaybolmuş.
on bin.
Nereye gitti? Kimse de beni aramıyor. Ey Sayın Büyükelçi, benim teyzemin oğlu oraya geldi filanca gün dönmedi demiyor.
Allah Allah.
Enteresan. Ondan sonra e, o kaybolmayı açayım.
Lütfen.
Ülkeye girişleri var, çıkışları yok. Ama bu adamlar ülkede de yok.
Bu şey bizler belediyeler vasıtasıyla kaçan giden olmuştu ama on bin defa da tabii.
Ama ben on bin kişi diyorum.
Ama ne, neredeler?
Gittiler.
Kimse de sormuyor neredeler bunlar diye.
Gittiler. Gittiler ve çünkü Avrupa'da bu tip bir iş gücüne talep var. Şimdi
Ucuz iş gücünden mi bahsediyoruz?
işte kayıt dışı. Şimdi Türkiye'de bu göçün bir boyutu bu maalesef. Yani iktidar diyor ya, Suriyelileri gönderirsek ekonomi çöker.
Hmm.
Bir anlamda bir köle ticaretine yeşil ışık yakmış vaziyette iktidar bugün. Sırf uluslararası rekabet gücümüz erimesin, ekonomimizdeki ihracat kapasitemizde bir daralma olmasın diye.
İhracat şahlansın diye yani.
E işte, şimdi dolayısıyla bunun bir kısmı o.
Kapasite şahlansın.
E, ikinci kısmı cidden e, canını kurtarmak, siyasi sebeplerle şeyin, Taliban'ın zulmüne uğramamak için gelenler. Amerika'ya gitmek, Amerika şeyin söylediği gibi, Sayın Sezer'in söylediği gibi Amerikalılar bugün bir açıklama yaptılar.
yirmi küsur ülke var teşekkür ettikleri. Türkiye de onların içinde. Yani bu insanlar bir yere gidecekler. Orada gidip Amerikan Büyükelçisi'nden vize filan almak diye bir şey yok. Dolayısıyla başka bir yerden alacaklar. Türkiye'ye gelenler Ankara, İstanbul, İzmir, Adana'dan alacaklar. Amerikalılar da on iki ile on dört aya sürebilir dediler. Yani şimdi bizim bildiğimiz Amerikalıların koruma altına alma, benim bildiğim, başka rakamlar varsa bilmiyorum. Amerikalıların koruma altına alıp tahliye edip, bir şekilde tahliye edip canını kurtar kardeşim Ankara'da görüşürüz dedikleri grup on sekiz bin kişi.
on sekiz bin.
Yani şimdi bu on sekiz bin kişinin e, hala on dört bini benim bildiğim şeyde.
Kabil Havalimanı'nda mı?
İşte oralarda.
Hmm.
Oralarda. Ve Taliban da bunların peşinde tabii bir şekilde. Şimdi bu insanlar vize alacaklar, alan alacak, alamayan, alamayan da olacak. Herkese vize vermek durumunda değil ki adam.
Nerede kalacak o iş?
Bir grup oradan da kalacak bize. Yani dolayısıyla bu biraz evvel şey dedi, bu nasıl engelleyeceğiz bunu? Yani bir defa o komşu kaynak ülke var, Afganistan. Orada bir müzakere yapma imkanı yok şu anda.
Yok.
Arada, yani bizim Avrupa'ya giden istikamette biz nasıl arada kaldıysak Avrupa'ya giden açısından İran'da arada kaldı. Ben İran üzerinden gitmeyeyim. O iş daha çok canlı kanlı. Rakamlar zaten tartışmalı ama Türkiye'de yine işte en az en az minimum üç buçuk milyon şey var. Şimdi aklı başında bunun bir maliyeti var. Öyle kırk milyar falan değil ha. Bana sorarsanız bu seksen milyarı falan bulmuş olması lazım. Bu kırk milyar üç sene evvel söyleniyordu. Suriyelilerin maliyeti maliyeti diye.
Hı hı.
Şimdi bu insanların bir defa e, nitelikleri değişti. Ben işte göçmen mi bunlar, sığınmacı mı yoksa koruma altındaki insanlar mı derken ben bunlara kaçkın diyorum. Azerilerin kullandığı bir tabir üzerinden.
Evet.
Çünkü bunlar kaçıştılar. Şimdi bunlar buraya geldiler, savaş kaçkını olarak geldiler ama zaman içinde ekonomik kaçkın durumuna düştüler. Düştüler değil, evrildiler. Niye evrildiler? Şimdi adamın evi yok, okulu yok, işi yok. Burada kendilerine bir sosyal destek veriliyor. Sağlık harcaması bedava. Hatta tüp bebek istiyorsan o dahi o sosyal paketin içinde.
Hı. Yardımcı olun.
Eğitim, eğitim. Ha şimdi böyle bir e, oradaki koşullara göre göreceli olarak tırnak içinde lüks olan bir ortamdan bir kişiyi koparıp hadi bakalım yallah otobüslere dolduruyoruz yarın sabahtan itibaren ufak ufak memlekete deseniz bu olmaz. Niye? Olur. İnsanlık dışı olur bir. İkincisi bu insanlar gittiklerinde üç gün sonra bir şekilde geri gelirler. Çünkü biz o dokuz yüz on bir kilometreyi kontrol edemiyoruz. Yok. Yani sınır kapısı, yani Yok böyle bir şey. Yol geçen hanı.
Ve halen edemiyoruz. Yani on, iki bin on birden bu yana on senedir halen.
Edemiyoruz tabii. Edemiyoruz. Yani o duvarlar filan hikaye. Hikaye, emin olun hikaye. Yok yok şey, kameralar varmış filan. Hikaye. Şimdi bu insanları geri gönderdiğimizde geleceklerini maalesef kabul ediyoruz. Dolayısıyla bizim bu insanların memleketlerine dönüşlerini kolaylaştıracak ve teşvik edecek bir modeller üretmemiz lazım.
Bu model diplomasi modeli midir?
Şimdi bu modelin önemli bir unsuru diplomasi modeli ama muhatabınız Şam. Ha, bu Esad da olabilir bugün, yarın Mesad da olabilir ama Şam. Yani dolayısıyla sizin Şam'da bir diyalog zemininde buluşmanız lazım. Bir. İki, ben O E C D'de çalıştım. O E C D'de en iyi uygulamalar diye bir model vardır. İşte vergi kaçakçılığında nasıl mücadele edeceğiz derken o modelde her ülke fikrini belirtir. Ondan sonra herkes birbirinin örneğinden yararlanır, keser, yapıştırır, kopya çeker ama sonunda bir ürün çıkar ortaya. Burada da bunu yapan ülkeler var. Örnek vereceğim. Almanya ve Danimarka tatile giden geri dönmez kardeşim dedi. Şimdi var mı? Bizde tatile gitmek bavul ticareti vaziyetinde şu anda Suriyeliler açısından. Buradan mallar alınıyor, gidiliyor. Oradan alınıyor mallar geliniyor. Örnek vereceğim. Ben Bursa'da bu hafta Yıldırım ilçesinde esnaf ziyareti yapıyorum. Girdik bir dükkana. Aa, her şey Suriye malı. Her şey, yani bir kısmı mutlaka bavul ticarete gelmiş, bir kısmı belki resmi ithalat, yani normal vergisi falan ödenek. Ve dolayısıyla bu insanlar bir ticaret de yapıyorlar gelen gidenler. Şimdi eğer gidebiliyorsan otelde kalmıyorsun herhalde gittiğin yerde.
Tabii.
Başını sokacağın bir yer var. Ha, demek ki sen o kaçkınlık sıfatını yitirdin. Ha, şimdi sen bir daha dönemezsin diyorum ben. Ama o hudut kontrolü olmadığında bu yine dönecektir.
Yani sınır güvenliği illaki olması gereken bir şey.
Yok, sınır güvenliği yok. Ben bunu haykırdık bunları defalarca.
Çok, çok söylendi.
Yok. Ha, şimdi başka ne yapıyor akıllı ülkeler? Rakam tabii bizimki gibi büyük değil ama modelleme açısından ben bunu söylüyorum.
Tabii.
Yani şimdi evet başka seçenekler üretilebilir.
Mantalite olarak yani.
Ama her şeyde rağmen yine Şam'da konuşacaksın. Alman diyor ki bak kardeşim senin burada bulunmanın geldi. Ha, şimdi Alman da iyisini aldı götürdü. Bizde posası kaldı. Alman da o aldıklarından dahi tam verim alamadıklarını, e, bu da biraz fazla kaldı benim elime. Bunu da işte on beş bin tanesini daha yollasam geri veya istediğim vasıfta bu olmadı bu insanlar diye bir orada da bir artık var. Onlara şöyle diyor, bak senin burada kalmanın bana bir maliyeti var Almanya'da kalmanın göçmen olarak. Bunu diyelim ki Almanya işte bin euro diyelim ayda. Ben sana on iki aylık miktarı bir seferde ödüyorum. on iki bin euro.
Hı hı.
Ondan sonra oraya gideceksin. on iki bin lirayı aldın, gittin, orada evin yok. on iki aylık kiranı da ödüyorum.
Al parayı kardeşim. Dönüyor insanlar. Ha şimdi biz, bizim öyle ne on iki bin euro verecek paramız var, ne kira verecek paramız var. Ama şunu yapabilmeliyiz. Kardeşim senin sana bir maliyeti var. Ben bu maliyeti daha beş sene üstlenmeye razıyım. Ama bu parayı ben sana Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde ödemeyeceğim. Gidersen ödeyeceğim. Ben beş sene eğer senin bana, bana maliyetin ayda bin beş yüz T L ise atıyorum yani bir rakam. Bu hesap etmek mümkün zaman. Nereden geldiysen git memleketine. Ben bu parayı vereceğim. Buna katlanacağım ben. Zaten buradaysan katlanıyorum ben. Sen git yalnız. İki, tabii ki senin gitmemek gibi bir tercihin olabilir. Ben seni tekme tokat atacak değilim. Ama ben sana bugün yüz veriyorsam seneye yetmiş beş vereceğim.
Ha, bunu da bil.
Üçüncü sene elli vereceğim.
Evet.
yirmi beş vereceğim ve beşinci sene sıfır. Karar ver.
Yani aslında
Biraz kafa çalışsın ya.
<laughs> çok gerçekten ama neden böyle bir e, gidişat yok ya da neden böyle bir yol haritası yok?
Ha, niyet yok çünkü. Niyet yok.
Niyet yok.
Ha, şimdi niyet yok derken hepimizin, bütün muhalefettekilerin zihninde ya bunlara vatandaşlık verilirse sorusu var.
Niyet yok. Bu konu için bu konu için Sayın Güller'e dönecektim e, ve bu mesele üzerinden.
Vatandaş olan seçmen olur maalesef Türkiye.
Yani aslında hükümet